Herkese merhaba, ben Ali. Bugün yine ilginç bir oyunla karşınızdayım. The Joy of Creation, Five Nights at Freddy's oyununun devamı. Henüz demo release edilmedi. iki bin yirmi beşte çıkacak ama demosunu şu anda oynayabiliyoruz. Eh, biraz korkuyla aranız iyiyse hoşunuza gidebilecek bir seri. Şöyle bir göz atmıştım daha önce. Birkaç defa denemiştim. Ya çok sarmıyor beni böyle oyunlar ama yine de arada sırada girip şöyle bir heyecan aradığım zamanlar olmuyor değil. Hiç bekletmeyelim, şöyle bir new game deyip girelim bakalım ne varmış içeride. Bu oyunu ışıklar açık oynayın. Bir defa ben o hatayı yaptım. Karanlıkta oynadım. Contemplate. Peki. Contemplate. Ee, acil bir durum. Peki. Contemplate. Hmm. Daha çok bilgiye ihtiyacımız var. Neymiş? Observe. Tamam peki. Hadi bir daha. Peki. Bir daha. Dünya senin için dönüyor. Peki öyle olsun. Observe. Hedef. Ha. Evet. Gidiyoruz bir yerlere. Bir yerlere gidiyoruz. Bir şeyler çıkacak ama dur bakayım ne çıkacak. O ne lan? Ya muhtemelen oyunda. Evet. Tamam.
What?
<laughs> Yani bir an göçtü mü dedim.
Log.
Ee, hatırlıyor gibiyim böyle bir şeyi. Tamam. Monitörleri açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Elektrik mi yok? Elektrik yok. Tamam. Bakalım sağa sola. Şöyle. Buralarda bir şeyler mutlaka vardır. Ulan kesin bir bok çıkacak buradan ama. Kesin bir şey çıkacak bak, kesin. Bak bu, bu lamba yanıp sönüyor ya, kesin bir şey var burada. Kitap. Ee, Aha. Sigorta. Al. Ne yapacağız bunu? High voltaj. Fener mi taktı o? Ha, sıfır volt. Değiştir. Değiştir. Tamam. Şimdi herhalde bilgisayar çalışır. Tamam. Çalışmış. Yani muhtemelen kameradan göreceğim. Bir şey yok. Var mı? Yok. Ya, yanlış tuşa bastım. Yok. Otur, otur, otur. Burada o. Buralarda bir yerlerde o. Ya, buralarda bir yerlerde var bir şeyler bence. E burada da yok. Burada da yok. Aha. Aha. Aha burada. Solda. Solda. Solun solunda. Solun solunda. Solun solunda. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Heh. Ya. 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 Dedim ben. Dedim. Hemen bir dakika. Şarjımız var mı? Kesin buralara gene bir şeyler koydu bu. Aç. Çabuk ol, çabuk. Zaman sayıyor orada, sayaç var. Kaç oldu? Üf, bir nokta kırk dört, bir nokta kırk üç. Ah, bulduk. Yine mi oraya? Şuradan, şuradan, şuradan. Ee, yok, bunu değiştir bak. Bu gene kırmızı olmuş. Tamam. Kesin pis bir şey çıkacak gene bak.
Az önce önce çıkmadı, sonra çıktı. Aha burada. Gene gene aynı yerde bu. Gene aynı yerde. Gene aynı yerde. Ebenin. Heh, ebenin. Her defasında mı korkar insan arkadaş? Her defasında çıkacak işte orada. Neyin? Çıkacak orada. Biliyorum orada var ama bak buradan bir şeyler de çıkacak. Bu çünkü oyunun şeyi bu. Psikopat. Hah, burada bir tane daha buldum. Kapat. Kapat. Ne durumdayız? Evet tamam, zaten yeşil bu. Yeşil. Aa, içine taktı bu sefer. Bir dakika, nasıl yaptım ben onu? Bak elektrik gene gidecek. Gene gidecek elektrik. Zaman iyi, iki otuz altı. Burada. Tamam. Orta kapının sağ tarafında. Ay şerefsiz vay. Ay şerefsiz. Ay benim senin. Ya biliyorum orada var. Gene tırsıyorum. İçim bir tuhaf oluyor. Her defasında aynı şeyi yaşıyorum ya. Gelecek o şimdi, içeri girecek. Ben biliyorum. Girmeden, o zaman doğmadan halletmem lazım. Al onu. Al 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 al. Al. Şu saat sesi de tak. Her defasında şarja takıyor şeyi. Feneri şarja takıyor her defasında. Al. Ya bak bu arkamı döndüğümde çıkacak karşıma, ben biliyorum. Kaç? üç. Tak. Hızlandı mı? Hızlandı mı? Nerede? Burada. Bir dakika. Orta kapı. Orta kapının orta kapının solunda. Orta kapının solunda. Vay arkadaş. Yapma. Gelecek o. Biliyorum buradan çıkacak bir yerlerden bir şeyler gene. Al. Zaman nerede? dört. Ne? Geriye doğru. Ya biliyorum bak bu eninde sonunda buradan çıkacak. Eninde sonunda buradan çıkacak. Aa bir dakika.
Şarj etmiyor şu an. Tamam, şimdi şarj ediyor. Yalnız ortadaki şey e, sönmeye başladı. Sigorta. Ortadaki kameranın sigortası o muhtemelen. Halletmemiz şey, görüntü gitmeye başladı. Gitti. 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 Sigortası gitti herhalde. Hemen halletmemiz lazım. Hemen halletmemiz lazım. O geri gelecek çünkü. Ha, burada. Al şunu. Al şunu. Çık çabuk çabuk. Çabuk. Şu, aa, o da gidiyor. Bu da gidiyor. Çabuk. Çabuk. Şey bulmamız lazım. Haydi be. Ananın. Ya biliyorum çünkü. Biliyorum çıkacak. Oh. Yine geldik.
What just happened? Uh, I was just... I...
Yine geldik. Sıralamayı yanlış yaptık. Ama bir dakika. Şeyden ben gitseydim. Yaratıcı.
What?
Oo, benim için tasarlanmış peki. Ya benim adıma karar vermeyin ya. Geçemiyoruz değil mi? Tamam, buluyoruz buluyoruz da o da bizi bulunca fena oluyor yalnız. Kör et diyor. Tamam, enerji gitmemesi lazım. Enerji giderse biteriz. Enerji git biterse biz de bitiyoruz. Yani yakaladı zaten bizi, biliyoruz. Tavşana bakma. Tamam hadi geç hadi. Tatava yaptın ya. İzle bakalım. Bizi izliyormuş.
That's...
İyi şanslar. Sana da.
That's it?
Bizim şimdi şey sigorta değişmesi lazım değil mi? Orta sigorta. Aa yok ama. Bizi tekrar uyandırdı. Tamam kalk. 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 Kalk hemen. Ha gitti. Gitti mi? Var elektrik. Bir dakika. Ha burada. Burada. Al bunu. Al bunu. Ya arkamı döneceğim çıkacak karşıma bak kesin.
Bir dakika. Tamam. Şey dolu. Dolu. Tam sıkıntı yok. Şarj oldu. Elimde dursa ne olur? Bir şey olmaz. Elimde dursun. Kameraya git. Orta. Orta. Ha orada. Orada şerefsiz. Yemem mi ben seni şimdi? Şerefsiz seni. Ne durumda şey? Bir dakika. Elimde şey var. Sigorta var. Sesi geliyor ya. Tam şu an dolu. Hiçbir problemimiz yok. Ya bunu mu yapacağım hep? bir yirmi sekiz, bir yirmi dokuz. O zaten counter'ın yavaş yavaş şey hızlanmasından belliydi bir şey olacağı. Burada. Neredesin? Yok. Burada mı? Nerede bu? Hah, burada. Vay şerefsiz vay. Sağda. Bunun buranın sağında, sağ tarafında. Ya yedirir miyim sana? Yedirir miyim sana? Dur bir dakika, elimizde var zaten. Tak. Al. Ya bak, bak bu arkamı döndüğüm zaman gelecek o. Ben biliyorum, eninde sonunda gelecek. Eninde sonunda gelecek. Bak sesi geldi. Burada yok. Burada. Acı! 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 Acı. Kamerayı yedi. Kamerayı yedi. Kalk kalk kalk. Kalk. Kalk ulan kalk. Çabuk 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 çabuk. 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 Şunu değiştir. Al kan şeyi al. Ya çıkacak bu. Karşıma direkt çıkacak ya. Yine aynı yerde mi bu? Nerede? Ulan daha önce buradaydın.
Ha orada. Bir dakika. Dönünce solda. Kör etmez miyim ulan seni? Kör etmez miyim seni? Kör etmez miyim seni? Kapat. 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 Sigortayı bul. Bul. Zaman geçiyor. Zaman geçiyor. Tık tık sesler gelmeye başladı. Al şunu. Bir şey olacak bak şimdi. Bir şey olacak. Kesin olacak. Böyle gitmez çünkü biliyorum ben. E hangisini halledeceğiz? Sigorta tekrar bulmam lazım. Tekrar bulma... Lan bir an çıktı sandım karşıma. Şuraya bak. Aa orada. Bir dakika lan, geri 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 geri. Geri. Lan geri. Bassana. Ya çabuk çabuk. İşte bilerek yapıyorlar. Bu yavaşlatma olayını bilerek yapıyorlar. Tak şunu. Tak. Bitti. Çok geç kaldık ya. Çok geç kaldık. Yürü kurban olayım yürü. Kurban olayım. Ha burada. Burada şerefsiz. Sağ tarafta. Sağ tarafta. Haydi yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk. Şurayı, şurayı, şurayı. Çok gitti ya, gitti. Kesin gitti. Kesin gitti. Çabuk. Şarj oldu mu? Oldu. Demo tabii bu. Demo oyun. Ama en azından ha burada. Şerefsiz seni. Yakalayacağım şimdi seni. Dur. Kaptırmam ya. Kaptırmam. Hızlı yaparsam olur. Hızlı yaparsam olur. Gene iyi dayandık. Gene iyi dayandık. Şarj var mı? Var. Var. Al. Al. Kesin bir şeyler olacak ama. Hissediyorum. Bunun görüntüsü mü gitti televizyonun? Siyahlaştı gibi sanki.
Orada bir şey mi vardı? Bilgisayarın arkasında bir şey mi vardı? Hay ebenin. Yok bir şey yok. Sakin. Sakin. Ya gördüm gördüm. Gördüm ama çok geç kaldım. Basmış bulundum. Basmış bulundum. Sigorta. Tabii demo olduğu için belli bir şeyimiz var. Burası. Muhtemelen buradan başka bir şeyimiz yok zaten. Tak. Tamam, şarjımız var. Geri çık. Ya o son iki hamlede geç kaldık. Çok geç kaldık. O şey yapmayacaktık. Bahçede ama sağdaydı, ben eminim sağda olduğuna. Sağ taraftaydı. Şuradaydı. Yanlış görmediğime eminim. Tamam, ilk seferde görünmüyor zaten. Bir daha bak. Var mı? Yok. Burada. Burada. Şerefsiz orada. Solda. Solda. Çık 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 çık. Ya gene aynı hatayı yaptık ya. Gene aynı hatayı yaptık ya. Gene aynı hatayı yaptık. Gelecek. Gelecek. Koş. Koş, şunu şarj et. Tak. Şunu tak bari de bitmesin. İçeride mi gene yoksa? Bahçede yakalayamadım. İkidir bahçede yakalayamıyorum. Oo. Oo. Solda. Solda. Gene aynı hatayı yaptık. Gene aynı hatayı yaptık. Sigorta lazım. Gene aynı hatayı yaptık. Lan ilkinde çıkıver ya. Gitti. Soldaki kamera gitti. Değiştir şunu. Al. Kamera bir, kamera iki. Haydi be!
Gördüm. Gördüm, eminim gördüğüme. Gördüğüme eminim. Şu an burada. Bak televiz şeyden, kameradan kafamı kaldırdığım an çıkar bak. Burada. Tamam. Solda. Ya yanlış tuşa bastım. Abi ben niye yakalayamıyorum dışarıda bunu? Tak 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 çabuk tak tak. Orada. Solda. Ortanın solunda. Çık dışarı, çık çık. Ya çık. Abi gene yakalayamadık. Aha, sigorta lazım. Sıçtık. Sigorta lazım. Var mı burada? Yok. Yok. Burada. Lan yürü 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 yürü. Kurban olduğum yürü. Tak. Tamam. Aa, kamera gitti. Kamera gitti. Gitti. Ama hemen önümde, biliyorum. Önümde bu sefer. Oha! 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 Of! Tutamadık gözüne. Neyse. Bu demo iki bin yirmi beşte çıkacak. iki bin yirmi beş yılında release olacak. Şu anda indirip oynayabilirsiniz.
Valla çok böyle hazlandığım oyun türü değil. Yani korktuğumdan değil de böyle şey yapıyorum, tedirgin oluyorum. Lambalar falan kapalıyken oynamayın. Çok daha etkili oluyor. O yüzden yani şimdi çok etkilemiyor beni. Niye? Lambalar açık, ışık açık. O yüzden çok sallamadım ama ya bir anda çıkınca jumpscare mı diyorlar, ne diyorlar ona? Ne boksa artık. Bir anda böyle bir panik oluyorsun. Ama yakalayamadım. Birkaç defa denedim, yakalayamadım. Şeyde, dışarıdaki kameranın hiçbirisinde yakalayamadım. Orta kamerada mı? Şeyde yakaladık. Bir solda yakaladık herhalde. Bir burada yakaladık. Bir şeyler olacak muhtemelen daha da. Daha şeyi var. Hani zamanı var. Deneyip görmek istiyorsanız demo olarak indirip oynayabilirsiniz. Eğer bu şeyden hoşlanıyorsanız, seriden hoşlanıyorsanız işte yenisi geldi. Alın, deneyin. Bedava, parası yok. Para da istemiyor. Yarın bir gün demoyu kaldırırlar. Geç kalmadan deneyebilirsiniz. Neyse, bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.